Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedi ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Değerli izleyenlerimiz, Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi hepimizin üzerine olsun. on bir ayın sultanı Ramazan-ı Şerif ayınız mübarek olsun. Rabbim hakkıyla ihya edip bayrama kavuşmayı nasip etsin. Ramazan ayı Kur'an ayıdır. Bu mübarek ayda Kur'an-ı Kerim nazil olmaya başlamıştır. Karanlıklar içerisinde kalan ve cehalet dönemini yaşayan insanoğlu Kur'an'ın inmesiyle altın çağını yaşamaya başlamıştır. Sahabeler Peygamber Efendimiz tarafından gökteki parlayan yıldızlara benzetilmiştir. Bu dönüşümün yaşanmasının ana unsuru ise hiç şüphesiz Kur'an-ı Kerim'dir. Bizleri karanlıklardan aydınlığa kavuşturan kitabımızın her ayetinde, her cüzünde bizler için ilahi mesajlar bulunmaktadır. Her cüzden mesajlar konulu programımızda bugün dördüncü cüzü ele almaya çalışacağız. Rabbim cümlemizi istifade edenlerden eylesin. Dördüncü cüzde öne çıkan üç mesaj. İlki tebliğdir. Tebliğ bir şeyi veya bir haberi ulaştırmak anlamına gelmekle birlikte dini bir terim olarak ise peygamberlerin yükümlü olduğu tebliğ görevi onların vahiy yoluyla aldıkları bilgileri insanlara ulaştırılması demektir. Yani emri bil maruf, nehy anil münker, iyiliği emretmek, kötülükten nehyetmektir. Dördüncü cüz Ali İmran suresi doksan ikinci ayeti ile başlayıp iki yüzüncü ayeti ile sonlanır. Daha sonra Nisa suresi ile devam eder ve yirmi üçüncü ayeti ile cüz biter. Ali İmran suresinin baş tarafında Hristiyanların hatalarından bahsedildi. Bu hataları müteşabih, yani akılla bilinmeyen karmaşık konularda tevil yapmaları, babasız doğmasından dolayı Hazreti İsa aleyhisselama Allah'ın oğlu demeleri, bir de ruhbanlık diye bir sınıf uydurup tebliğ ve cihadı terk etmeleriydi. Toplumdaki ve dünyadaki kötülüklere ve haksızlıklara sessiz kalmalarıydı.
Onların müteşabihteki hatalarına Hazreti Adem aleyhisselamın da annesiz ve babasız yaratıldığı halde ona Allah'ın oğlu denilmediği hatırlatılmakta, Hazreti İsa aleyhisselamın da aynı şekilde yaratıldığı ve onu da insan olduğu açıklandı. Hazreti İsa aleyhisselamın da aynı şekilde yaratıldığı ve onun da insan olduğu açıklanmaktadır. Dördüncü cüzde ise Hristiyanların ikinci hatası olan ruhbanlığa cevap verilmektedir. Ruhbanlıkla bir köşeye çekilme yerine ülke içinde tebliğ yapılması, ülke dışından gelen saldırılara karşı da cihat ve savaş yapılması gerektiği anlatılmaktadır. Savaşın bir takım sonuçları ve problemleri bulunmaktadır. Bunlardan birisi de yenilmek ve mağlubiyettir. Allah-u Teala burada Uhud Savaşı'nın sonucu üzerinden Müslümanların nasıl davranmaları ve münafıkların propagandasına karşı nasıl hazırlıklı olmaları gerektiğini anlatır. doksan iki ila yüz on yedinci ayetler arasında ehli kitap hakkında bazı bilgiler verilmiştir. Bu konu arasında infaka, yani Allah rızası için muhtaç olan kimselere maddi ve manevi yardım yapılmasına da dikkat çekilmektedir. Allah'ın ipine sıkıca sarılma ayeti yüz üç, hayra davet eden toplum oluşturulması emri yüz dört, bütün ehli kitabın aynı tutumu sergilemedikleri ise yüz on üçüncü ayette bahsedilmiştir. yüz on yedinci ayetten sonra genel olarak Uhud Savaşı ve sonuçları hakkında söz edilmektedir. yüz yirmi dört ve yüz yirmi beşinci ayette meleklerin yardım için Uhud Savaşı'na gelmesinden söz edilmektedir. yüz kırk dört ila yüz kırk sekizinci ayetlerde Uhud Savaşı'nda Peygamber Efendimizin şehit edildiği haberi karşısında şaşıran sahabeye Peygamber Efendimizin de ölümlü olduğu vurgusu yapılmaktadır. yüz dört ila yüz elli yedinci ayetlerde münafıkların bazı itirazları anlatılmaktadır. Savaş olmasaydı ölmeyeceklerdi gibi bir tez ortaya atmışlardı. Fakat Allah Azze ve Celle bu tezi reddetmektedir. yüz altmış birinci ayette devlet hazinesini soyan her kim olursa olsun cezasını göreceği anlatılır. yüz altmış dokuzuncu ayette Allah yolunda şehit olanların nimetler içinde olduğu ve bunun haberini bize ulaştırma gayretinin içinde oldukları anlatılmaktadır. yüz seksen sekizinci ayete kadar Uhud Savaşı'na dair önemli haberler ve hikmet dolu mesajlar anlatılmaktadır.
Öne çıkan diğer mesajımız ise Allah'ın takdirine teslimiyettir. Teslimiyet, Yüce Allah'ın takdirine boyun eğmek, itirazsız kabul etmek ve teslim olmaktır. Yüce Rabbimiz sonsuz şefkat ve merhametiyle kendisine boyun eğip teslim olan kullarına her zaman imdat eder. Hiç ummadıkları şekilde sıkıntılarından feraha çıkartır. yüz seksen dokuz ila yüz doksan beşinci ayetler arasında ise dua ve duaya icabet vardır. Bakara suresindeki muhkem ayetlerde hata yapılmaması, hataların affedilmesi ile ilgili duadan sonra Ali İmran suresinde de müteşabih konularda hata yapılmaması ile ilgili bir dua bulunmaktadır. Bunun çaresinin Allah'ın gücünü, otoritesini anlamak ve teslim olmaktan geçtiği açıklanmaktadır. Sure iki yüzüncü ayette sabır ve düşmanı başıboş bırakmama emri ile bitmektedir. Öne çıkan son mesajımız ise toplumsal hak bilincidir. Nisa suresinin ilk bölümünde toplumsal ilişkileri etkileyen ve zaman zaman problem oluşturan bazı hususlara değinilmiştir. Nisa kelimesi kadınlar demek olup aile hayatına dair meseleler anlatılmaktadır. Aile hayatına dair o kadar mesele varken surenin ismi Nisa diye bilinmesi de manidardır. Muhtemelen aile ile ilgili tüm meselelerin ortak vurgusu kadınlar olduğu için sure bu isimle meşhur olmuştur. Nisa suresinin ana konusu aile hayatıdır. Evlilik, boşanma, aile içi şiddet ve geçimsizlik, çok eşlilik, miras ve benzeri konulardır. Üçüncü ayette çok eşliliğin meşru olduğu anlatılır. Fakat çok eşlilik için adalet şartına da son derece dikkat edilmesi gerektiği de unutulmamalıdır. İlk on ayetin ana konusu ise yetim malını çarçur etmemektir. Yetimlerin malını saklamak, değerlendirmek ve zamanı gelince sahibine iade etmek gerekmektedir. Yetim malını yiyenlerin günah boyutundan da bahsedilmektedir. on ila on dördüncü ayetler arasında ise miras hukuku anlatılır. Birinci dereceden mirasçıların payı Kur'an ile sabittir. Bunlar ana baba, karı koca, oğul ve kızdır. Bunlar tamamen varken başka kimseye miras verilmez.
on beş ila on sekizinci ayetler arasında fuhuş suçu işleyenlerin alacakları cezadan ve pişmanlık duyup tövbe etmeleriyle ilgili hükümlere yer verilmiştir. on dokuz ila yirmi üçüncü ayetler arasında mehir, evlenilmesi haram olan kadınların kimler olduğu, boşanma olayından sonra mehrin mutlaka verilmiş olması gerektiği anlatılır. Son olarak da savaş sonrası toplumlardaki problemler ve çözüm yolları anlatılmaktadır. Ahlaki seviyenin korunması ile ilgili hükümler açıklanmakta ve şahsiyetli bir toplumun inşası emredilmektedir. Ve beşinci cüzde de buna dair diğer ahkamlar anlatılmaktadır. Değerli izleyenlerimiz, bugün dördüncü cüzde geçen mesajları evlerinize getirmeye çalıştık. İnsanlar arasında iyiliğin yayılıp kötülüğün yok olması için çalışan, sıkıntılı durumlarda isyana düşmek yerine Allah'a olan teslimiyeti artan ve başkalarının haklarına riayet eden bir anlayış ile yaşamak dileğiyle hepinize hayırlı günler diliyorum. Allah'a emanet olun.